Minişler uçak kazası, iyi seyirler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü minişler sizi çok seviyor. Siz de umarım minişleri seviyorsunuzdur. Şimdi sizlere minişlerin adlarını vereceğim bu bölümdeki. Tatlış, Kurik, Ponçik ve Kilidar. Tatlış, Ponçik, Egder, Kilidar. İyi seyirler. Çok ağır bu bavul. Uçak nerede hem? Gideceğiz işte. Geldim uçağa. Oturdum ben yerime. Ay sonuçta 3 günlük tatile gidiyoruz. Bu tatlış da abartı. Hızlı olmalıyım, uçağı kaçırmamalıyım. Vardım. Oturayım güzelce konforluymuş. Benim özel arabam var. Ben onunla gideceğim. Senin dalışın mı, uçuşun mu? Tabii ki de dalışım. Ay uçuşum. Hadi uçak kalkıyor. Bzzz. Bzzz. Uçağa bir şey oluyor. Nefesim kahroluyor. Ah! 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 Bu ne kahrolmazlık. Bavulum. Acil telefonumu almalıyım içinden. Bavulum.
Ah. Dıp dıp dıp. Alo. Bodrum Havalimanı, acil uçak kazası geçirdik. Çok kötü yaramız var. Lütfen gelin. Tamamdır. Yarım saat içinde, ay yarım saat diyorum. 5 dakika içinde orada olacağız. Lütfen burada olun. Çok kötüyüz. <clears throat> Oh. Hanımefendi. Hanımefendi, iyi misiniz? Hanımefendi. Düt düt düt. Düt düt düt. Kendimi çok kötü hissediyorum. Sonuçta bir yani üniversite gezisine gidelim dedik. Başımıza neler geldi. Acaba sevgilim nerede? Ona ne oldu az önce de telefonun sesleri geldi. Sevgilimi kim öldürdü? Gidip bulacağım. <laughs> Ne olursa olsun ben asla ölmeyeceğim. Bir adam geliyor şuradan. Evet, bir adam geliyor. Geliyor. Ben ne yapmalıyım? Sorunu neydi kadının? Uçak kazası geçirdik. Ölüyor olabilir. Çok kötü kaza geçirmişsiniz ama. Acil hastaneye yatırmalıyım. Çok üzgünüm. Hayır! Yapamazdınız. O bende duracak. Ameliyata girmeyecek, tamam mı? Telefondan acil ne yapmamıza bakabilirim. Canım aşkım, bavulumuzu alıp gidiyoruz. Tam Bodrum'dan kalktık. Lan 5 dakika sonra Bodrum'a düştük ya. <laughs> Ah. Çok ağrıyor doktor bey. Lütfen yardım edin. Tamam hanımefendi, sizi hastaneye kaldıracağız ambulans ile. Hemen sizi ambulansa almalıyız arkadaşlar. Burada. Ah, iyi olacak değil mi? Bana bir şey olmadı. Tamam, iyi olacak. Söz veriyorum.
Vardık sonunda hastaneye. Odamıza geçebilir miyiz artık? Tabii geçin. Çok konforlu bir yatağımız var. Teşekkür ederim. Gel bakalım yatağınıza yatıralım işinizi. Siz de yatırırız. O burada dursun, ben onu koruyacağım hep. Bu arada bir şey soracağım. Hep iyi olacak mı? Tabii ki de olacak beyefendi. O nereden çıktı? Ama ben onunla yeni evlendim. Bana şey demişti. Sen gününü göreceksin bak. Bex, sana güzel bir şaka yapayım da gör gününü. Hatta unutamayacağın bir şaka. Kendini kötü hissettireceksin. Ağlayacaksın. Benim arkamdan ağlayacaksın. Öldüm sanacaksın. <laughs> O ölmüyor. Yaşıyor. Nereden biliyorsunuz beyefendi? Bana sana kötü bir şey yaşatacağım. Aklından çıkamayacak. Öldüm sanacağım ama ölmeyeceğim demişti. Olabilir. <laughs> Gördüm gününü. Sen bana yapmasaydın o aldatma şakasını bunlar olmayacaktı. Bakın şaka yapayım dedim. Ah. Kanala abone olun.